Evet, Karkamış'ta iftar programındayız. Bugün yine bir barak iftar programına geldik. Amına kodum.
Merhabalar beyefendi, sınav nasıl geçti?
Dur dur, ben seni arayacağım, dur. Ne?
Sınav nasıl geçti beyefendi?
Sınav iyiydi, güzeldi.
Peki hedefleriniz nedir?
Hedefim seneye. Hedefim seneye. Geçen sene de seneyeydi.
Anladım.
Girdim sınava. Bu sene de seneye. Hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Michael Jackson.
In the step and now, in the situation my delight, in this situation you will like, you woman people my, in this situation my delight, in this situation you will like,
Hasan Bey, öncelikle güvenlik açısından anne adı baba adı öğrenebilir miyim?
Kişisel bilgilerimi paylaşmıyorum. Ne söyleyecekseniz sizi dinliyorum.
Anne adı baba adı soruyorum Hasan Bey, yani TC kimliğinizi sormuyorum. Anne kızlık soyadı sormuyorum, seri numaranızı sormuyorum sadece.
Anamın adını ne yapacaksınız? Sikecek misiniz hanımefendi? Niye vereyim annemin adını?
Beyefendi ağzınızı toplayın, doğru düzgün konuşup beni sinirlendirmeyin.
Tanımam etmem ben sizi ya. Sikerim seni de senin gibilerden amına kodumun çocuğu.
Terbiyesizlik yapmayın.
Anamı ne yapacağım benim?
Terbiyesiz.
Annemi ne yapacağım benim?
Of Çaykara yolları. Ben bilirim onları. Nasıl kıracağım çayları. Geçmek bilmez bu ekinin ayları. Sultan Murat suları oy. Aman uzak kalsın ben içmem onları. Kemencemin telleri. Gezdim gurbet elleri oy.
Hiç yakışmayı sana kız pantolonun darı. Önceden esmer olduğunda boyandın oldun sarı. Wow, yellow girl. Yükledim kırarttım torun artamasını. E kız sen mi kırdın bizim evin kartomasını?
Geliyor. Beyler, imparatora bir alkış yok mu? İmparator ya.
Estağfurullah. Biz abi kardeşiz. Hepimiz Allah'ın kuluyuz. Bizim Allah'ımız var. Yeah! Yeter. Hadi bak.
Koş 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 oğlum koş. Koş.
Kurban olayım.
Heyecanım gerçekten canlı yayın heyecanı değil, tamamen kalp çarpıntı. Tedirginliğimiz hala devam ediyor.
Oo, korkmayın böyle şeylerden.
Canlı yayın.
Aslanlarım, yavşak büyür bit olur, enik büyür it olur. Ama siz it değil birer kahraman olacaksınız. Hadi yürü. Hadi lan koş koş yürü.
Evet.
Arkadaşlar az önce yayını kapattım ve buradaki arkadaşımız ısrarla biri var mı diye soruyor. Hala yazmaya devam ediyor. Kendimi deli gibi <laughs> hissetmeye başladım diyor. Küfür de etmiyor ha. Bak çıldıracağım yazmış en son. Bilerek cevap vermeyeceğim. Çünkü işim var şu an. <laughs> Baksana ama yazdığı şeylere. Biri var mı? Delireceğim. Kendimi deli gibi hissediyorum. Bunları okuyan biri var mı? Sıkıldım. Boylu boyuna onun mesajları var şu an. <laughs>